Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün ekran fotosunda gördüğünüz e, runner'ın ortasını yapacağız. Yani tavus kuşu modelimizi yapacağız. Onun için e, istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben e, kenarlarına bunu kullandım ekran fotosunda gördüğünüz gibi. Bunu ve küçük parçaların yapımını bir dahaki son, bir sonraki videomda göstereceğim. Bunun için arkadaşlar ben e, üç milim dört milim bir tığ ve arkasını çekmek için daha ince bir tığa ihtiyacımız var. Makrome soft polyester ip kullanıyorum ve hemen başlayalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Tavus kuşu modelimizin ortası için ben açık pembe, koyu pembe ve şu rengin rengini kullanacağım. Üç renk kullanacağım. Ve sizlerle bir tek tek yapacağız ki üç zincir çekiyorum. Kafasını iki kere doluyorum. Bakın sihirli halkamı yaptım. Bir düğüm attım ve üç tane zincir çekip kafasını iki kere doladım. İki, iki defa da bir çektim. İkisini. İkisini bir daha çekiyorum ve bunu çekmiyorum. Tığımda bekletiyorum. İki kere bir daha doladım. iki iki çektim. Tığımda üç tane ilmeğim kaldı. Üçünü bir çekiyorum. bir iki zincir çektim. Tekrar kafasını iki kere doluyorum. iki iki çekmiyorum, bekliyor. Kafasını iki kere doluyorum. iki tane ikili üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın. Şimdi tığımda tekrar üç tane oldu. İki, hepsini birlikte çekiyorum. iki zincir çekiyorum ve bunlardan sekiz tane yapıyorum. Videolarımı e, kesip kesip yapacağım arkadaşlar. Çünkü hepsini birebir görmenizi istiyorum. sekiz tane yapıp gelelim. Ben sıra sonuma geldim. İpimi çekiyorum arkadaşlar. Bunu gayet sıkı çekeceksiniz. Bu şekilde. Ben her renk e, değiş sırada renklerimi değiştireceğim için size bir kere ip yok etmeyi göstereceğim. Şimdi şurada zincirimi çektim. Bir tane zincir yaptım. İpimi kesiyorum. Bakın. Bunu bir kere göstereceğim. Her sırada gösterirsem çok uzuyor. Ve ipinizi şu şekilde arkaya geçiriyorsunuz. Şöyle. Ve ipinizi her sırada yakın arkadaşlar. Bunlar çok çabuk sökülüyor. Yakıp yapıştıracaksınız. Ve şurayı ben yakıp şuradan yakıp yapıştıracağım. Bakın arkasını yakıp yapıştırdım. Ee, şu şekilde gözükmüyor bile yapıştırdığınız arkadaşlar. Hemen şurada küçük bir yer.
Ve e, zincir çektim, ipimi sabitledim. Kafasını bir kere doladım. Herhangi bir boşluğa aynı bitirdiğiniz noktaya yapmayın. Üst üste gelmesin düğümleriniz. Kafasını doladım, bir kere çektim. Tekrar e, hepsini çekmiyorum. Kafasını doluyorum. Bir tane daha yapıyorum ve ikisini bir çekiyorum. Şöyle üçünü bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. İkili trabzan, kafasını çekmiyorum. Hepsini bakın şu şekilde. Tekrar şu arada ben e, bir zincir çekeyim. Kafasını doluyorum. Boşluğuma batıyorum. İkili trabzan çekiyorum. Hepsini bir yapmıyorum. Tığımda kalanı bekletiyorum. Tekrar kafasını doladım. Aynı yere battım. Çektim. Üçünü bir çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar kafasını doluyorum. Aynı yere bir, kafasını doluyorum. Bir ve hepsini çekiyorum. Bu şekilde bir zincir çekip diğer kutucuğa da bu şekilde bu sırayı da böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Ben sıramı tamamladım. Şimdi yine herhangi bir yerinden aynı bittiği yerden başlamayın arkadaşlar. Şöyle buradan başlıyorum. Yine kafasını dolayıp bir, bu sefer tek tek çekeceğiz. İkili trabzan yaptım. İki tane ikili trabzan. Bakın aynı noktada olmasına dikkat edin. Şu arasına yapmayın. Bir zincir, ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan. Bu sefer e, tek tek çekiyoruz. Bir zincir. Bu sırayı da şu arayı atlıyoruz. Bir zincir çektik. Tekrar şu yuvamızın içine batıyoruz. Şu şekilde. Tekrar bir trabzan, iki trabzan, bir zincir, iki trabzan, bir zincir şeklinde bu sırayı da böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Bakın diğerine de geçtim. Sırayı tamamlayıp gelelim. Arkadaşlar bu şekilde kastı. Ee, ben bir sırayı yanlış yapmışım. Kusura bakmayın. Şimdi bir tra ikili trabzan yaptım. İki tane buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle çekiyorum. Bir zincir, iki tane buraya ikili trabzan, her arada birer zincir var. Bir buraya iki tane, bir birli bir ikili, iki, ikili trabzan yapacağız. Şimdi bir şuraya bir tane ikili trabzan. Burası bakın düğüm yeri. Hemen belli oluyor zaten. Ve bir trabzan da buraya. İkili trabzan da buraya yapacağız. Bu şekilde bir birli bir ikili tamamlayalım.
Şimdi sıramı tamamladım. Yine zincirimi çektim. E, kafasını doladım. Herhangi bir yerden başlayabiliriz. Şimdi bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Zincir çekmeden karşı araya bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Karşı araya geçerken zincir çekmiyoruz. Yine bir trabzan, bir zincir. Bu şekilde bu sırayı devam edeceğiz. Karşı araya geçerken zincir yok. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, karşı araya geçeceğiz. Zincir yok. Bu şekilde devam edelim. Tekrar ipimi tığıma sabitledim. Arkadaşlar herhangi bir yerinde başlayın. Aynı yerden üst üste yapmayın. Düğümler arkasında belli olmuyor ama yani yine de hoş durmaz. Şimdi şu ortasına girdim. Bakın şu şekilde. Bu rengi niye yapıyorum? Etrafına hangi kontur gidecekseniz beşinci sırada bu renkten e, kontur gideceğiniz renkten yapmalısınız. Ben konturunu pembeyle yapacağım. Etrafında şu yuvarlak e, iki tek bir çift olan küçük e, motiflerimle yapacağım. Onun için bu şekilde yapmak zorundayım. Siz de dikkat edin. Şimdi iki tane ikili trabzan. Bakın içlerine bir zincir, yine ikili trabzan ve bu sefer yine zincir at, e, çekmeden diğer kutucuğa geçiyorum. Bu sırada iki ikili dört tane yapıyoruz her kutucuğa ve bir zincir çekiyoruz aralarında. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bir zincir, iki ikili trabzan ve diğerine geçiyorum zincir çekmeden. Bu sırayı da böyle tamamlıyorum. Siz isterseniz tek renkte yapabilirsiniz. Ben renk renk, müşterimin istediği renkler buydu. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu sırayı tamamlayıp gelelim. Şimdi sıramı tamamladım. Yine herhangi bir yerden zincir çektim, kafasını doladım. Şöyle görün. Bu sırada yine aynı bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bakın aynı kutumun içine batıyorum ama şuraya batmıyorum. Şu şu giden yere batıyoruz yine. Hani şekil bozukluğu olmasın. Bir trabzan çekip diğer şu arayı boş bırakıyorum. Zincir çekmeden atlamıştık zaten. Tekrar buraya bir trabzan. Bakın istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Zincir sayısı da size kalmış. Benim zincir çekmeme gerek yok derseniz siz zincir çekmeden de yapabilirsiniz. Tekrar şurayı atlıyorum. Diğer kutucuğumun içine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir olarak devam ediyorum bu sıramı da.
Şimdi arkadaşlar ben e, iki sıra yaptım. Şu bir, bir, iki tra, ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan yaparak yaptığım sıra şuydu. Sonra iki, e, sonraki sıraya iki ikili trabzan, bir zincir yaptım. iki ikili trabzan, bir zincir yaptım. Bir üst sıraya geçtiğimde de bunları tekrar tek tek göstermeye gerek yok. Aynı sıra tekrarı. iki, iki ikili trabzan, şuraya iki zincir yaptım. İkili trabzan, iki tane, bir zincir, ikili trabzan, iki zincir, ikili trabzan, bir zincir şeklinde devam ediyor. Ve şimdi e, şu renge geçtim. E, şimdi üç ikili trabzan, üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir, üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç tane ikili trabzan, bir zincir yaparak bunu devam edeceğim ve bunu üç sıra aynı şekilde şöyle göstereyim. Şöyle daha yakın oldu. üç sıra aynı şekilde devam edeceğim. Bakın bir, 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 bir tane trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir süre iki ikili trabzan, iki zincir, ikili trabzan, bir üstüne geçtim. iki ikili trabzan, iki zincir, iki ikili trabzan, bir zincir de şimdi üç üçlü ikili trabzan, iki zincir, üç üçlü trabzan yapacağız. İkili trabzan ve üç sıra aynı şekilde bu sırayı devam ettireceğiz. Şimdi arkadaşlar şu üç e, trabzan, üç zincir, üç, üç trabzanı yaptım ben. Şöyle göstereyim yakından. Şurada kalmıştık. üç üç tane ikili trabzan, üç zincir, üç tane ikili trabzan, bir zincir çekip tekrar aynı. Bu üç sıra yapacağız demiştik. üç sıra yaptım ve son dördüncü sıraya, şu iki sıradan sonra ben renk değiştirdim. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Bir sıra daha yaptım. dört tane ikili trabzan, dört zincir, dört tane ikili trabzan, bir zincir. Bakın şu aradaki zincirleri ve şu şurada çektiğiniz zincirler size kalmış bir şey. Ben kendime göre ayarladım. Sizin elinizin sıklığına ve bolluğuna göre değişir. Bu sondan bir önceki sıramda bakın dört tane ikili trabzan, dört zincir, dört tane ikili trabzan, bir zincir. Şu üç taneyi aynı yaptım. Hiçbir değişiklik yok. üç tane ikili trabzan, üç zincir, üç tane ikili trabzan ve şimdi e, şuraya geldim. Bu en son on bir tane ikili trabzan yaptım bu dört tane zincirim içine. Bu on tane yaptım. Şu on birinci ikili trabzanım ve hiç zincir çekmeden şuraya batıyorum ve devamı aynı. Kafasını doluyorum zincir çekmeden. Bu yuvama geliyorum. on bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu böyle gidecek. Bunu böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Ben diğerine de göstereyim. Şimdi konturuma başladım. Şu başladığım yerden göstereyim. Şuradan bir düğüm atarak giriş yaptım her zamanki gibi.
Bakın şöyle giriş yaptım. Ben şuradayım. Şu kontur geçmesini zaten biliyoruz. Bakın şimdi şöyle içten şerit yapmıyorum. Normal sık iğne yaparak geliyorum. Şimdi şuraya da yapıyorum. Hiç zincir çekmeden şu araya bakın. Şöyle şuraya da yapıyorum. Ve şimdi ben iki zincir çekiyorum. Siz elinizin sıklığına göre bir zincir de çekebilirsiniz. Bakın iki zincir çektim. Şöyle şu aradaki zincirime bakın. Şuraya batıyorum. Şöyle göstereyim. Daha yakından. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aşağıya kadar, ta şuraya kadar şöyle şu pembeme kontur geçtim. Pembe yerime kadar ineceğim. Şimdi arkadaşlar ta aşağıya kadar geldim. Şurada önemli bir nokta, şuradan almayın. Şöyle e, yukarı doğru e, döneceğimiz için ipinizin yönünü yukarı doğru çeviriyorsunuz ve yukarıdan aş- aşağıdan şöyle almıyorum. Şöyle yukarıdan alıyorum. Ve buraya da iki zincir çekmiştim aynı. Şimdi iki zincir çekip tekrar aynı battığımız yerin bakın şu yanlara tekrar batıyorum. Ve bunu yukarıya doğru ikişer ikişer şuraya kadar geleceğim. Şimdi iki zincir çektim. Bakın şuraya geldim. Ee, şöyle alttan tığımı sokuyorum. Ve şöyle alıyorum. Buralarda zorlanabilirsiniz artık. Ve hiç zincir çekmeden şuraya aynı battığım yere tekrar batıyorum. Buradan aşağıya inmiştik. Ve artık bu şekilde sıkı iğne yaparak şuraya gelip aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bitmişi zaten ekran fotosunda olacak. Bir de arkadaşlar bu bayağı büyük bir parça. Bunu e, supla yapmak için sayılarını küçültmeniz lazım. Şu şu sıradan sonrasını yapmamanız gerekiyor. İki sırasını. Şu artırmalardakileri birkaçını yapmayabilirsiniz. Çünkü bu elli beş altmış santime geçiyor sanırım. Tam bitince yine ölçerim. Ee, bundan bir büyükten iki adet ve şu küçüklerden on tane lazım. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Teşekkür ederim arkadaşlar.